Bakın sosyal medyada sayfa sayfa tehdit mesajları yayınlıyorlar. Asılacaksınız, yargılanacaksınız. İsimlerimizi alt alta sıralıyorlar, bizi tehdit ediyorlar, yargılanacağımızı söylüyorlar, gözdağı veriyorlar. Allah'a andolsun ki ne bugün ne de yarın sonuç ne olursa olsun bizim istikametimiz değişmeyecek. Allah'a yemin olsun ki ülkenin menfaatleri doğrultusunda hareket edeceğiz. Şapkamızı alıp kaçmayacağız. Vatansız olmayı kabul etmeyeceğiz. Biz vatanımızda kalmaya devam edeceğiz ve bu mücadelemizden toplu iğnenin ucu kadar vazgeçmeyeceğiz. Siz kimi kimle korkutuyorsunuz ya? Siz kimi kiminle korkutuyorsunuz? on beş Mayıs'ta ne yapacaksınız diye soruyorlar. on beş Mayıs'ta biz aslanlar gibi burada olacağız. on dört Mayıs gecesi milletin iradesine bir saygı duyacağız. Onların vereceği kararı alıp başımızın üzerine koyacağız. Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı seçilmiş ya da seçilmemiş. AK Parti iktidar olmuş ya da olmamış. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olmuş. Bunlar bizim umurumuzda değil. Bakın sosyal medyada sayfa sayfa tehdit mesajları yayınlıyorlar. Asılacaksınız, yargılanacaksınız. İsimlerimizi alt alta sıralıyorlar, bizi tehdit ediyorlar, yargılanacağımızı söylüyorlar, gözdağı veriyorlar. Allah'a andolsun ki ne bugün ne de yarın sonuç ne olursa olsun bizim istikametimiz değişmeyecek. Allah'a yemin olsun ki ülkenin menfaatleri doğrultusunda hareket edeceğiz. Yavuz Ağıralioğlu dedi ya, Türkiye çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıya. Biz o tehlikeyi gördüğümüzde şapkamızı alıp kaçmayacağız. Vatansız olmayı kabul etmeyeceğiz. Biz vatanımızda kalmaya devam edeceğiz ve bu mücadelemizden toplu iğnenin ucu kadar vazgeçmeyeceğiz. Siz kimi kimle korkutuyorsunuz ya? Siz kimi kiminle korkutuyorsunuz? Siz bizi kendinizle mi karıştırdınız yoksa el ele kol kola girdiğiniz o FETÖ'cülerle mi karıştırdınız? Kimi tehdit ediyorsunuz? Bizleri ekranda tehdit edenlere, fırsat verenlere buradan bir çift sözüm var. Halk T V, Sözcü T V, K R T, Tele bir, Fox, ötekisi berikisi. Siz buralarda iktidarın yanında yer alan, iktidarın politikalarını savunan veya C H P medyasına göre muhalif olduğunuz bir tek kişi görebiliyor musunuz? Yani karşı cenahla tartışan, onların fikirlerini çürüten bir tane adam var mı? Hepsi bir araya geliyor, bütün ekranlarda kendileri çalıp kendileri söylüyorlar. Hakaretler yapıyorlar. Sedef Kabaş gibi tipler bu ülkenin Cumhurbaşkanı'na hakaret ediyorlar. Sonra cezalandırıldıklarında ben düşüncemi ifade ettim efendim deyip böyle birleşiyorlar.
Ama iktidar yanlısı kanallara baktığımızda, özellikle C N N Türk'ten bahsediyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret eden, iftira atan, AK Parti'nin yapmış olduğu hizmetleri yok sayan, inkar eden bazı tipler sürekli oralarda boy gösteriyor. Habertürk'e laf ediyorlar. Efendim bu kanal operasyon kanalıymış. En azından orada Erdoğan'a laf söylemiyorlar. En azından Habertürk'te bize yönelik tehditler savurmuyorlar. Göreceksiniz, yargılanacaksınız gibi ifadelerle karşılaşmıyoruz. Cem Küçük var orada mesela. Laf söyletir mi? Ersan Şen'e hakaret ettirir mi? Ya da ötekisine berikisine. Hilmi Daşdemir bir gün Habertürk'e çıktı, hatırlayın. Baktı ki birisi konuşuyor orada. Ben seni konuşturmam dedi, kalktı gitti.
Ama sizin partiniz bizatihi terör örgütüne arka çıkan bizatihi Kemal Bey'iniz, o genel başkanınız P K K'nın ve H D P'nin genel başkan adayıdır.
Eleştir, ben hiç eleştirdiğinizi duymadım vallahi. Eleştirin.
Buna itirazınız olabilir mi?
Ya böyle bir üslup olabilir mi?
Olamaz.
Yok.
Bakın
Şimdi bir dakika,
Çünkü birçok kez
ben bunu asla kabul
buna ben de itiraz
Mansur Yavaş ve Meral
edemem.
edeceğim.
Ben bunu
Akşener'e
Tamam.
asla kabul edemem.
birçok kez
Tamam.
Lütfen özür dilesin.
Kabul edilemez değil, kabul
Mansur Yavaş ve Meral Akşener'e
Özür dilesin lütfen.
edilemez.
karşı çıkarak Kemal Bey'in
Hilmi Bey sakin.
Lütfen özür dilesin.
önünü açmış bir parti.
Hilmi Bey sakin olun.
Böyle asla
Kemal
Hilmi Bey
böyle bir şey olabilir mi
Kemal
sakin olun.
ya?
Bey'in önünü aç, açmak için Meral Akşener'e ve
Hilmi Bey sakin olun. Çok seslilik ve
Böyle bir
Mansur Yavaş'a itiraz etmiş bir partidir H D P.
demokratik düzen içerisinde. Hayır.
Aynı şekilde Murat Karayılan'ın ve birçoklarının açıklamaları vardır.
Hilmi Bey, Hilmi Bey müdahale edeceğim. Hilmi Bey sakin olup sessiz olup lütfen müdahalemi dinleyin. Ee, bakın, Türkiye'de H D P'nin P K K ile ilişkileri konusunda sizin görüşleriniz belli bir e, yani düşünce özgürlüğüdür. Bunu sonuna kadar dile getirmeniz için alan açıyorum.
Düşünce özgürlüğü değildir. Bunlar gerçektir. Kübra Hanım, bunlar gerçek.
Hilmi Bey lütfen beni dinler misiniz?
Bunlar gerçek.
Lütfen beni dinler misiniz? Lütfen, yani en azından asgari nezaket bekliyorum sizden.
Ben yayını da terk ediyorum buradan. Bunu kabul etmiyorsunuz.
Hadi güle güle. Güle güle.
Peki. Yani e, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu P K K'nın da adayıdır ifadesine moderatör şerhi koyuyorum.
Böyle bir şey olamaz. Çok terbiyesizce bir çok terbiyesizce.
Habertürk'te geçmişte yapılanları hatırlayın.
Tamam, benim söylediğim şu. Kur korumalıya bu kadar ucu açık faiz ödemeye niye devam ediyorsun?
Ya ne ucu açığı ya? Faizler düşmüş yüzde on yedilerde ya.
Ucu açık ödüyorsun ya şu anda. Ya utan ya Cem ya.
Ya bırak Allah aşkına, yanlış bilgi verip duruyorsun ya.
Yeter ya. Ya bugün sen kur korumalıya altmış milyarın üzerinde para ödemişsin.
Ama deminden beri gerçekleri sarkıtıyorsun ya. Ya faiz, faiz yüzde yirmi olsa beş yüz milyar para ödeyeceksin ya.
Hala kalkıp da sen bunu ben ya bir de hataya hata deme kardeşim ya.
Ya hayır, gerçek söyle ya.
Tamam bırak bırak. O zaman diyorum ki ben müsaade et Cem, sözümü kesme ya.
Niye gerçekleri söylemiyorsun? Üretim yok diyorsun ya.
İndir faizi sıfıra, yüzde elli büyüyelim hiperenflasyonla, görelim bakalım ya.
İhracat artmış, savunma sanayi artmış, hizmet sektörü artmış, lojistik artmış ya.
Ülke ne kadar büyüyor? Bir müsaade et bana.
Ya Avrupa'ya lojistiğin iki katına çıkmış ya.
Bak kardeşim müsaade et. Müsaade et bana, müsaade et.
Üretim yok diyorsun ya.
Şimdi kardeşim.
Ama Cem Küçük mesela C N N Türk'te, Murat Yancı'nın genel yayın yönetmeni olduğu C N N Türk'te kendine yer bulamıyor. O ekrana çıkamıyor. Kim çıkıyor? İsmail Dükel gibi iktidara düşman olanlar çıkıyor. İşte bu Murat Gezici gibiler çıkıyor ve oradan tehditler savurabiliyorlar. Niye bu fırsatı veriyorsunuz? Onlar bu fırsatı size veriyor mu? Ya Allah aşkına bari bu adamları siz ekrana çıkarırken hani üsturuplu bir dil kullanmalarını sağlayın ya. Tehdit ediyor Zafer Şahin'i, tehdit ediyor. Sen göreceksin diyor.
on beş Temmuz sabahı ne yapacaksın merak ediyorum diyor. Zafer Şahin kendi adına adamın ağzının payını veriyor veriyor da yani buna niye siz fırsat veriyorsunuz ben onu anlamıyorum. Az kaldı. <laughs> Neye az kaldı? Efendim az kaldı, az kaldı. Bir yerlerde oturuyoruz ya arkadaşlarla sohbet ediyoruz. Onlar da aynı dili kullanıyorlar. Göreceksiniz. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbi. Ya arkadaş sonuç ne olursa olsun bu ülkede hukuk var, bu ülkede yargı var. Siz şimdiden bu tehditleri savuruyorsanız o zaman demek ki sizin döneminizde yargı olmayacak. Bakın Urla Belediye Başkanı FETÖ'cü çıktı. Adam yargılandı, altı yıl bilmem kaç ay ceza aldı. Ve o belediye başkanı FETÖ üyesi çıktığı için, yargılanıp ceza aldığı için yerine Urla Kaymakamı kayyım olarak atandı. Tuncay Özkan gitmiş Urla Belediyesi'nin önünde video çekiyor. Hesap soracağız diyor.
Sevgili Urlalı hemşerilerimiz, Urla Belediye'mize karşı haksız, hukuksuz, politik bir saldırıyla karşı karşıyayız. Belediye başkanı arkadaşımız bu saldırı sonucu dün tutuklanmıştır. Kendisinin suçsuz olduğuna inancımız tamdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu tür saldırılara karşı başkanımızla ve halkımızla dayanışma içerisindeyiz.
Neyin hesabını soruyorsun Tuncay Özkan? İşte buralara kayyım atadınız. Seçilmiş belediye başkanı. Ya sen seçilmiş belediye başkanı FETÖ'cü çıktı kardeşim. Sen neyin hesabını soruyorsun? Neyin mesajını veriyorsun şimdiden? Kimden hesap soracaksın? Kiminle beraber bu hesabı soracaksın? K H K'lılar geri dönecek diyorlar ya, hepsi ayrım yapılmaksızın.
K H K'lılar kimseden merhamet dilemiyor. Sadece adalet istiyorlar, o kadar.
Buradan K H K'lılara da bir net bir mesaj vermek istiyorum. Ama on beş Temmuz darbe teşebbüsü üzerinden birçok kanun, kanun hükmünde kararnamelerle onları mağdur edenler de cezalandıracak. Onlarsa suçsuz olanlar ise haklarına kavuşacak.
O kanun hükmünde kararnamelerle görevden alınan herkesi görevine iade edeceğim.
Genel Başkanımız dün esnaf ziyareti sırasında sordular. Bütün K H K'lıları göreve iade edeceğim diyor. Vay bütün mü?
Başkanım, biz K H K'larla ilgili somut bir şey duymak istiyoruz Sayın Başkanım. Siz başa geldiğiniz zaman bize nasıl bir somut çözüm önerisi sunacaksınız?
Az önce E, şeyde televizyonların olduğu yerde söyledim. K H K'ların tamamı görevlerine iade İade edeceğiz.
Tamamını iade edeceksiniz. Sağ olun. Gülizar Hanım bize çok yardımcı oldu. C H P bize en çok sahip çıkan parti.
Biliyorum, biliyorum. Bir arkadaşımız sadece bu işlerle ilgileniyor.
Çok teşekkür ederiz. Bütün K H K'ların size minnettarız.
Tamam.
Somut çözüm önerilerini ve raporu bekliyoruz başkanım.
Tamam. Tamam.
Gülizar Hanım'ın raporunu bekliyoruz.
Başkanım.
Yurt dışındaki FETÖ hesaplar da şimdiden bayram yapmaya başladılar ya. Emre Uslu diyor ya, Türkiye'ye geri dönüyoruz az kaldı diye.
Siz bunlarla beraber mi hesap soracaksınız? Bunlarla beraber mi bizi yargılayacaksınız? Bunlarla beraber mi Recep Tayyip Erdoğan'a adil yargı bilmem ne falan diyorsunuz? Kiminle berabersiniz? Savunduğunuz kişi kim ya? FETÖ terör örgütüne üye olmaktan adam altı yıl ceza aldı. altı yıl bilmem kaç ay. Bu cezayı almasına rağmen Tuncay Efendi gidiyor. Urla Belediyesi'nin önünde buraya kayyım atadınız. Az kaldı, sizden hesap soracağız. Tayyip Erdoğan'ı yargılayacaklar. Süleyman Soylu'yu yargılayacaklar. Bizleri yargılayacaklar. Hapse atacaklar. Bazıları da asılacaksınız diyor da ama geri zekalılar Türkiye'de idamın kalktığını bilmiyorlar. Zaten Kemal Kılıçdaroğlu'nun kol kola girdiği, yol arkadaşlığı yaptığı, dostlarım dediği H D P'liler ateş püskürüyor. İntikam ateşiyle yanıp tutuşuyorlar. Abdullah Öcalan'ı hapisten çıkaracaklarını söylüyorlar ve hepimizi yargılayacaklarına dair kendi tabanlarına söz veriyorlar. Geliyor gelmekte olan Kemal Bey.
Geliyor gelmekte olan.
Gel bakalım, gel. Ama bir söz var ya, geleceğin varsa göreceğin de var diye. O gün gelip çattığında, yani on dört Mayıs gecesi sandıklar açıldığında ben de şunu merak ediyorum. Acaba o gece Kemal Kılıçdaroğlu kaç saat ortalıkta gözükmeyecek? Acaba Meral Akşener o gece kaç saat ortadan kaybolacak? Çok merak ediyorum. Ben de o geceyi merak ediyorum. Ahmet Davutoğlu diyor ya, on beş Temmuz sabahı savcılar harekete geçtiğinde Cumhur İttifakı'nı destekleyenler ne yapacak merak ediyorum diyor. Ben de o gece Ahmet Davutoğlu'nu merak ediyorum. Nasıl bir açıklama yapacak? Ali Babacan ne diyecek mesela? Ya Temel Karamollaoğlu? O geceyi ben de merak ediyorum. O zaman şunun altını bir kez daha çizelim. on dört Mayıs gecesi saat on yedide sandıklar açıldığında milletin iradesi ne çıkarsa çıksın, ben şahsım adına konuşuyorum, saygı duyacağım ve bulunduğum yerden milim sapmayacağım. Ve istikametim yine aynı olacak. Bunu şimdiden söylüyorum. Başka arkadaşlar adına konuşmak istemiyorum ama zaman zaman Cem Küçük'le konuşuyoruz. O da diyor ya işte bizi yargılayacaklarını falan söylüyorlar. Peki Cem diyorum, hadi öyle bir şey oldu. on beş Mayıs sabahı ne yapacaksınız diyorlar. Sen ne yapacaksın diyor. Hadi abi, yolundan dönen namert olsun. Evet, aynen öyle, yolundan dönen namert olsun. Sizden korkan da sizin gibi olsun. Hadi bana eyvallah arkadaşlar.